Oldukça güzel bir güne başlıyoruz. Venüs Uranüs'le üçgen açısını kesinleştiriyor. Peki bize ne getirecek? Hadi sırayla başlayalım. İlk önce ilişkisi devam edenler, ilişkisi var olanlar bu hafta içerisinde süreci olumlu etkileyecek sürpriz kararlar, sürpriz gelişmeler yaşayabilirler. Aniden evlenmeye karar verebilirler. Ani bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Evli çiftler, sizin işiniz daha kolay. Küçücük bir sürprizle eşinizi çok mutlu edebilirsiniz ve sonrasında çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Asıl önemli olan ilişkisi olmayanlar, onları en çok etkileyecek olanlar. Ben şimdi normalde toplumun kriterlerinin belirlediği daha klasik, daha gelenekçi ilişki kalıbına sahip bile olmuş olsam bu hafta içerisinde daha farklı bir bakış açısına sahip olacağım. Asla benim tipim değil, benim tarzım değil dediğim insanlar gözüme daha bir çekici gelmeye neden olmasına başlayacak. Çok değişik ortamlarda, çok farklı mekanlarda bu tip sıra dışı insanlarla tanışıp aniden sevgili olmaya karar verebiliriz. Ani bir ilişkiye başlayabiliriz. Sürpriz karşılaşmalar, farklı değişimler, bunu arkadaş gruplarımız içerisinde de yaşayabiliriz. Ayın Satürn'e karesi de var bugün. Bu ne demek? Ben normalde utangaç, çekingen, belki iletişimde biraz sıkıntı yaşayan biriysem, kendimi ifade sorunlarım varsa bile bu hafta bunu daha kolay aşabileceğimi gösteriyor. Yani ilişkilerle ilgili daha rahat adım atacağım, daha rahat eyleme geçeceğim demektir bu. Bu zaten Juno ve Eros Terazi burcunda kavuşumda. Güney Ay düğümü de onlara çok yakın bir açıda. Bu çok ciddi ciddi içimizden birilerinin evliliğe doğru adım attığını gösteriyor. Yine yeni başlayacak ilişkilerde de kadersel tanışmaların, karşılaşmaların bu zaman diliminde olduğunu gösteriyor. Merkür otuz otuz bir Ağustos gibi retrosunu bitirecek. E, Venüs de Terazi burcuna geçecek. Gökyüzü aşkı ve ilişkileri oldukça destekliyor. Venüs parayı da anlatır. Bu arada arkadaşlar ben finansal astrolog değilim. E, parayla ve iş piyasaları ile ilgili de bilgi veriyorum ama bunlar asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece astrolojik olarak gökyüzü etkilerini e, paylaşıyorum. Parasal olarak da destekleniyoruz bu arada. Beklediğimiz, belki uzun zamandır alamadığımız, verdiğimiz veya e, ödenmesini beklediğimiz iş, çek, ilişki, borç neyse onlar bu hafta geri gelebilir. Parayla ilgili de güzel gelişmeler yaşarız. E daha iyisi nasıl olur diyelim. Yarın görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.